Değerli basın mensupları, biliyorsunuz dün Gaziantep Cengiz Gökçek Devlet Hastanesi'nde çalışan değerli meslektaşımız Doktor Ersin Aslan bir hasta yakınının saldırısı sonucu ağır yaralanmış. Meslektaşlarımızın tüm çalışmalarına rağmen kurtarılamamış ve dün hayatını kaybetmiş. Bizler Tire Devlet Hastanesi sağlık çalışanları olarak fedakarca, azimle çalışan bu doktor arkadaşımızın hayatını kaybetmesinden dolayı büyük bir üzüntü duyuyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de sağlık çalışanların sayısı yetersiz. Buna rağmen tüm hekim arkadaşlarımız, hemşire arkadaşlarımız ve tüm sağlık çalışanları iki katı kadar, gücünün iki katı kadar, üç katı kadar çalışarak toplumda hizmet etmeye çalışıyoruz. Ve bu hizmetlerimizin karşılığını toplumumuzun fedakarca karşıladığını ve bize müteşekkir olduğunu biz biliyoruz. Onun için onlara da her zaman biz teşekkür ediyoruz. Ama maalesef toplumumuzun içerisinde şiddeti alışkanlık haline getiren bazı psikopat insanlar da bulunmaktadır. Hep beraber, birlik beraberlik içerisinde bu insanlara karşı şunu altını çizerek belirtmek istiyorum. İki yolları kullanarak bunlarla mücadele edeceğiz ve bunları toplumdan ayıklamaya çalışacağız. İnşallah bundan da başarılı olacağız. Burada medya mensubu arkadaşlarımız da var. Onlara da rica ediyoruz. Medyanın üzerine de büyük bir görev düşmekte. Şöyle ki medya sağlık çalışanları ile toplumumuz arasında sevgi bağlarını oluşturacak yayınlar yaparlarsa, bu hassasiyeti gösterirlerse biz kendilerine çok teşekkür edeceğiz ve bundan da büyük bir memnuniyet duyacağız. Onlara şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Bu vesileyle hayatını kaybeden değerli meslektaşımız Ersin Bey'e Allah'tan, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz ve ailesine de başsağlığı diliyoruz. Ve herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi değerli arkadaşlar, toplantı.